Kalp kirlenmemesi gerekiyor. Kalbimizi sürekli zikirle, sürekli tefekkürle temiz tutmamız gerekiyor. Kalbin temiz durması demek fıtratımıza uygun makinemizin, şu makinemizin yaratılışına uygun hale dönmemize sebebiyet verir. Ya da birisine bir yalan söylediğimizde bu yalanın ortaya çıkması bizi utandırmalı. Eğer yalanın ortaya çıkması bizi utandırmıyorsa artık tehlike çok büyümüş demektir. Yaptığınız bir işten utanıp pişman olduğunuzda ondan bir ders çıkartırsınız. Utanmak duygusu burada devreye girerse bu sana nasuh tövbesi yaptıracak, bir daha da böyle bir günaha girmeyeceğim ya Rabbi dedirttirecek çok büyük bir ateşleyici bir güç verir sana.